Merhaba YouTube ailesi. Biliyorsunuz dün yani on beş Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Türk bilim dünyası ve aynı zamanda sosyal ve kültürel hayat anlamında çok önemli bir gelişme yaşandı ve Türk iktisatçı Daron Acemoğlu Nobel e, İktisat Ekonomi Ödülünü kazanmayı başardı. Elbette ki bu haber hepimizi çok mutlu etti. Ancak Daron Acemoğlu bu Nobel'i nasıl elde etti, nasıl kazandı ve coğrafya kader midir sorularını bu e, video kaydımızda sizlerle beraber tartışmak istiyorum. Coğrafya kader midir diye başladım çünkü Daron Acemoğlu'nun ortaya koymuş olduğu Ulusların Düşüşü, Dar Koridor ve Teknoloji ve Devlet isimli çalışmalarında biz burada e, kültürün ve coğrafyanın toplumların gelişiminde ve büyümesinde ana faktör olmadığını öğrenmiş olduk. Yani Acemoğlu ve Robinson bizlere yapmış olduğu çalışmalarla ekonomik büyümenin, politik istikrarın aslında coğrafyayla ilişkili olmadığını, İbn Haldun'a atfedilen bu sözün çürütüldüğünü gösterdi. Tabii bunlara girmeden önce biz Daron Acemoğlu'nun bu başarısının altında yatan nedenleri bir incelemek istiyoruz. Daron Acemoğlu biliyorsunuz Ulusların, Ulusların Düşüşü kitabı ile Türkiye'de oldukça tanındı ve geniş okur kitlesine ulaştı. Okur kitlesi diyorum çünkü sadece akademik çevrede değil, bu alana ilgi duyan, iktisada, sosyolojiye, tarihe, siyaset bilimine ilgi duyan herkes tarafından tanınan ve bilinen bir yazar haline dönüştü. Nitekim Türk kamuoyunun da çok yakından tanıdığı Daron Acemoğlu, James Robinson'la birlikte yazmış olduğu Ulusların Düşüşü kitabında ki, e, ulusların ekonomik ve politik başarısızlıkların ardındaki temel nedenleri aradı. Tabii bunları ortaya koyarken de hepimizin bildiği ve bugüne kadar temel kabul etmiş paradigmaların dışına çıkarak tarihsel düzlemde eskiden var olmuş ve yok olmuş uygarlıkların neden yok olduklarını ve en zirve zamanlarını analiz etti. Bu analizler sonucunda da ortaya bizim bugüne kadar çok da üzerinde durmadığımız, çok da dillendirmediğimiz bir takım gerçekliklere ulaştı. Bu paradigmayı yıkıp yeni bir paradigma başlangıcı anlamına geliyordu. Nitekim Nobel İktisat Kurumu da, Nobel Ekonomi Kurumu da ödülü Daron Acemoğlu ve James Robinson verirken e, burada altını çizdiği husus kurumların etkin çalışmalarını altını çizen iktisatçılar olarak tanımladı. Tabii kitabın ana tezine bakma, bakarsak eğer Daron Acemoğlu bir ülkenin ekonomik ve politik kurumlarının niteliğinin o ülkenin kalkınmasında ve refah düzeyinde en önemli belirleyici unsur olduğunu söyledi. Yani kurumların altını çizdi. Kurumların altını çizen Daron Acemoğlu böylece aslında siyasetin ya da politikanın Yani kabaca gücün hangi kurumlara odaklandığını ve o kurumların o gücü nasıl dağıttığıyla alakalı sonuçlar çıkarmaya çalıştı. Dolayısıyla kapsayıcı ekonomik ve politik kurumların büyüme ve gelişme için olumlu bir zemin hazırladığını, ancak buna karşın istikrarsız ve dışlayıcı kurumların da ekonomik durgunluk ve sosyal çatışmaların ana nedeni olduğunu ortaya koyarak bunu savundu. Nitekim Roma'nın en ilerlediği dönemlerde Latin Amerika'nın geneline baktığında, Osmanlı İmparatorluğu'nu analiz ettiğinde karşısına hep kurumlar çıktı. Kurumları etkin ve verimli kullanabilen toplulukların ve toplumların, ulusların ekonomik anlamda gelişme ve büyüme sergilediğine, tam tersi durumda ise belirsizlerin yaşandığını, belirsizliklerin yaşandığını, gelişmelerin olmadığını ortaya koydu. Dolayısıyla tarih boyunca farklı coğrafyalardan örnekler verdi ve neden bazı milletlerin zenginleştiğini ve diğerlerinin de geride kaldığını anlattı. Acemoğlu ve Robinson böylece coğrafya, kültür ve doğal kaynaklardan ziyade kurumların etkisini vurgulayarak politik ve ekonomik başarıyı bu şekilde belirlenmiş olduğunu savundu. Nitekim İngiltere örneğine baktığımız zaman İngiltere'de sanayi devrimi yaşandığında sanayi devrimine yönelik bazı kurumların buna uygun bir pozisyon aldığını ve gelişmenin İngiltere üzerinden tüm dünyaya yayıldığını ortaya koymayı başardı. Keza buna mütakip şöyle düşünebiliriz. Osmanlı İmparatorluğu'na ilk matbaanın geldiğinde oradaki ulema sınıfının nasıl direnç gösterdiğini, değişime kapalı olduğunu gözümüzün önüne getirirsek de Acemoğlu ve Robinson'ın haklılığı ortaya çıkmış oluyor. Tabii ulusların düşüşü aynı zamanda coğrafya kaderdir. Az önce ifade ettiğimiz gibi görüşünü reddetti. Coğrafya kader değildir Acemoğlu ve Robinson'a göre. Çünkü burada önemli olan dedi tercihler ve seçimlerdir dedi Acemoğlu. Tercihlerin ve seçimlerin belirgin olduğunu ve bu belirginlerin seçimlerin toplumları ileriye taşıdığını savundu. İşte matbaa örneğinde olduğu gibi. Eğer dedi coğrafya kader ise o zaman Neolitik devrimi yaşamış Orta Doğu'da, bugün Kuzey Irak'ta, Suriye'de, Anadolu'nun Göbekli Tepe bölgesinde yani Güneydoğu ve Güney Anadolu'da neden bugün bir gerileme söz konusu olabilir dedi. Hani burası bugün geriliyor ama Neolitik dönemde neden buralar ilerideydi? İlk yazı bu bölgede bulundu. İlk tekerlek bu bölgede icat edildi. İlk ticaret bu bölgede yapıldı. İlk kentler bu bölgede kuruldu. Yine keza Ana Batı Anadolu'da ilk tarihsel antik kentlerin bu bölgede kurulduğunu görüyorsunuz. Milattan önce beş bininci yıllara kadar indiğimizde, Göbekli Tepe'ye de dahil edersek milattan önce on bininci yıllara indiğimizde ilk kentlerin bu bölgelerde kurulmuş olduğu gerçeği karşımıza çıkıyor. Neolitik devrimi başaran bu topraklar eğer coğrafya kaderse neden o dönem bu kaderin mahkumu olmadı da bunu başarmayı başardı?
İşte Acemoğlu dedi ki, çünkü on birinci yüzyıldan itibaren tercihler ve seçimler belirleyici olmaya başladı ve coğrafya kader olmaktan çıktı. Seçimler kader olmaya başladı. Çünkü ilk bilimi, ilk yazıyı, ilk ateşi, uygarlık adına ilkleri gerçekleştiren bu coğrafya ne oldu da on birinci ve on ikinci yüzyıldan sonra duraklama ve gerileme dönemine girdi? İşte Acemoğlu'nun görüşüne göre tercihler ve seçimler, kurumların etkin işlemeyişi bu yapıyı oluşturdu. Altını çizmemiz gereken bir başka husus ise günümüzde özellikle az gelişmiş diye tabir ettiğimiz, Acemoğlu'na göre gelişememiş toplumlarda ise ikili yapılardan bahsetmek gerekir dedi Acemoğlu. Nedir ikili yapılar? Bir tarafta geleneksel üretim biçimleri, bir tarafta teknolojiye dayalı üretim biçimleri söz konusu. Ve toplum bir türlü pozisyonunu alamıyor. İşte kurumlar burada etkin çalışamadığı ve devreye giremediği için bu ikili yapı toplumu mahvediyor. Gerilemesine neden oluyor. Hatta bir tık daha yukarıya çıkarsak başka ülkelere bağımlı hale gelmesine neden oluyor. Ulusların Düşüşü kitabının tabii ki coğrafya kaderdir kısmı dışında ortaya koyduğu bir sürü tez de vardı. Bu tezlere bakarsak işte uluslararası ekonomik refah seviyesi ve politik istikrarı arasındaki ilişkileri inceleyen bu kitabın birinci ana tezi kapsayıcı ve dışlayıcı kurumlardı. Yani kitap ulusların başarısını veya başarısızlığını belirleyen temel unsurun kapsayıcı veya dışlayıcı nitelikteki ekonomik ve politik kurumlar olduğunu savundu. Kapsayıcı kurumlar daha geniş kitlelere ekonomik fırsatlar sunarken, politik katılımı teşvik ederken, dışlayıcı kurumlar genellikle azınlık bir grubun çıkarına hizmet edip gücü onlara teslim ediyordu. Bu da kaçınılmaz olarak gelişmemişliği doğuruyordu. Kitabın ikinci e, ana tezi tarihsel örneklerden yola çıkarak, örneğin Roma İmparatorluğu, Orta Çağ Avrupası, yirminci yüzyıl Latin Amerikası gibi çeşitli tarihsel örnekleri ortaya koyarak tezini desteklemesiydi. Dolayısıyla her bir örnek kurumların etkisinin nasıl ulusal kalkınma veya çöküş ile sonuçlandığını gösteriyor idi. Kitabın üçüncü tezi ise coğrafya ve kültürün rolüydü. Az önce de üzerinde durduğumuz gibi yazarlar coğrafya ve kültürün ulusların ekonomik başarısındaki belirleyici bir unsur olmadığı tezini savunuyorlardı. Onlara göre coğrafya ve kültür ekonomik kaderi belirlemiyor. Tercihler ve nasıl yapıldığı sorusu belirliyordu. Kitabın çalışmalarının dördüncü ana tezi ise kritik kavşaklar ve dönüşümler başlığı altında ortaya koyabileceğim bir bakış açısıyla karşımıza çıkabilir. Yani burada nedir? Toplumların ve ulusların kritik tarihi diye tabir ettiğimiz dönüş noktalarında aldığı pozisyonları incelediler.
Robinson ve Acemoğlu. Yani örneğin sanayi devrimi sırasında İngiltere'nin kurumları nasıl değiştirdiği ve bunun sonucunda ekonomik olarak nasıl yükseldiğini incelediler. Keza sanayileşmenin giremediği toplumlarda da sanayi adımlarının atılmasına rağmen o toplumlarda nasıl başarısızlığa oluştuğunu, çünkü kurumların etkin devreye giremediği ortaya konulmuş oldu. Dolayısıyla kitabın ana tezi otomatikman direnç ve değişim oldu. İşte değişimin neden zor olabileceği ve dışlayıcı kurumlara sahip ülkelerde değişim için hangi şartların gerektiğine dair tartışmalar kitapta bolca yapıldı. Örneğin gücü elinde tutan grupların kurumları da kontrol ederek değişimi nasıl engellediği açıklandı. Mesela bununla ilgili çok sayıda örnek verebiliriz. Örneğin Acemoğlu Orta Doğu'nun gelişmiş, gelişmemişliğinin ana nedeninin Osmanlı kültürü ve mirası olduğunu ortaya koymayı başardı. Çünkü Osmanlı'dan on birinci ve on ikinci yüzyıl itibariyle geçen kültür mirası, o toplumların tercihlerinin şekillenmesi, o toplumların tercihlerinin daha farklı yönlere kayması o bölgeyi geri kalmasına neden oldu. Osmanlı mirası gelişime kapalıydı. Osmanlı mirası değişime kapalıydı. Değişime ve gelişime kapalıyken Avrupa tam tersi gelişim ve değişime açmıştı kendisini. Kurumlarını da buna göre şekillendirmişti. Dolayısıyla Acemoğlu'nun ortaya koymuş olduğu bu bakış açıları bizlere çok ciddi yeni paradigmalar sundu. Ve bu çalışmalarından ötürü Acemoğlu Nobel İktisat Ödülü'ne layık görüldü. Çünkü bugüne kadar var olan bütün paradigmaların dışına çıktı. İktisadı sadece bir iktisat olarak değil, tarih disipliniyle, sosyoloji disipliniyle, siyaset disipliniyle bir araya getirdi. Hepsini iktisat içerisinde eritmeyi başardı. Birbirlerinden ayrılacak bir unsur olmadığını ortaya koydu. İkinci husus ise kurumların etkinliğine vurgu yaparak özellikle etkin kurumların önemine altını çizdi. Bu altı çizme başarılı örneklerin, yani Avrupa'da, Amerika'daki başarının da sırrını bir şekilde göstermiş oldu bizlere. Buradan ders almak bizlerin elinde. Bilimden ders almak bizlerin elinde. Toplum olarak coğrafya kaderdir gibi bir safsataya sığınarak pozisyon almak işin en kolayı. Oysa Acemoğlu coğrafyanın kader olmadığını Neolitik devrim döneminden, yani Neolitik çağlardan örnekler göstererek bu bölgenin nasıl gelişmiş olduğunu bizlere hatırlattı. İlk kentlerin kurulduğu bu coğrafyada bir Neolitik devrim döneminde nasıl kentler kurulduysa, ateş bulunduysa, yazı icat edildiyse, tekerlek bulunduysa, ticaret yapıldıysa Keza antik kentler, Roma, bizim Yunan kentleri, ilk şehir devletlerinin kurulması bu bölgede oldu. Baharat yolları, İpek yollarıyla Çin'e kadar bu bölgelerden yollar inşa edildi. Dolayısıyla coğrafya kaderse bunlar nasıl yapıldı? İşte Acemoğlu kurumların etkin çalışmasının bunun en büyük etkisi olduğunu gösterdi. Dolayısıyla bilimden yolunu şaşmayan ulusların da, bilime yönünü dönen ulusların da yarınları aydınlık bir şekilde karşıladığını gösterdi. Acemoğlu'nun aldığı bu Nobel İktisat Ödülü bize aynı zamanda e, ayrı bir gurur vesilesi daha sundu. Çünkü hepiniz biliyorsunuz ki Aziz Sancar ve Orhan Pamuk da daha önce ülkemizden çıkmış ve ödül Nobel Edebiyat, Nobel Edebiyat ve Nobel Kimya Tıp ödüllerini almış çok önemli isimlerdi. Bu isimlere bizler için sürpriz sayılmayacak, çok uzun yıllardır bugün alacak, yarın alacak, hangi yıl alacak tartışmalarını yaptığımız Daron Acemoğlu'nun alması da bizi ayrıca gururlandırdı. Her üç ismin de ilk orta ve lise eğitimlerini Türkiye'de yaptıklarını ve bu eğitimlerin sonucunda yurt dışında okumaya gittiklerini de belirtelim. İnşallah ilerleyen yıllarda, ilerleyen yıllarda ilk orta lise eğitimlerinin yanı sıra üniversite eğitimlerini de ülkemizde yapan çok önemli isimlerin Nobel'ler alacağı, bilimle beraber yolumuzun aydınlanacağı günler olsun. Sizleri selamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve lütfen abone olmayı sakın unutmayın. Teşekkürler.